Hepsi bir...
Güzel mi durumlar?
He?
Ekonomi güzel mi?
Ekonomi güzel değil kardeşim, ne güzeli. Bir de çöp tenekesinin yanında çeksem biraz öte tepe gelir. Bana tartışmaya girmeyin ha. İşte girmesin. Söyle pırı pırı. Sigara içen bir şey olmaz ha.
Niye niye abi o zaman abi dedi ki her şey güzel.
Nesi güzel?
Güzel dedi ama.
Ben eskiden parlament düşerdim. Şu anda ben tütüne düşmüşüm. Bir. Şimdi ayaksan o lükse kaçıyor. Değil.
Abi sen dersen ben sigara içiyorum. Diyecekler ki sana niye sigara içiyorsun?
Ha sağlığına zararlı diyecekler. Sanki bizde akıl yok, biz onu düşünemiyoruz. Cebine zarar diyecekler, biz onu düşünmesinden değil. Doğru mu?
Doğrudur abi.
Çalma! Alkışı yerim sen. Ne alkışı? Türkiye batmışsan alkıştan bahsediyorsan. Bakma lan. Alkışı var oğlum burada. Soytarılık etme. Şimdi ekonomi gerçekten iyi değil. Bugün bir yağ yüz elli milyon olmuş.
Ne güzel daha yüz yetmiş milyon.
Ya neyse ne kadarsa ben örneğini vereyim. Şimdi sen çekeyim sen oğlu? Çekiysen. Hoş olan bölümleri al. Küfür müfür edeyim onu söyle. Sen, soru cevap şekli gidelim.
Peki abi çocuklar için bir gelecek hazırladın mı sen?
<laughs> Ne hazırlayacak? Ne geleceğinden bahsediyorsan ki bunlar çoğuna gitmiş gitmiş. Çocukları kurtaran yok. Şimdi gelecekte gerçekten bak şimdi gençler var, bir sürü genç var.
Evet.
Hepsine bakın. Hepsi çok konuştuğu zaman da gençlere örnek veriyor. Zaten yaşlar ölmüş, adamlar umudunu kesmiş. Ya bugün bu gençler gerçekten, ama oğlum bir dakika ben konuşayım sen sonra konuşsan.
Yaşlılara maaş bağlamış bir milyar. Yaşlı maaşı veri.
Şimdi bu gençlere genelde şu anda cepleri para olması lazımdı.
Al.
Yazık. Bak dört milyon.
Bundan başka param yok.
Adam yapmış de ki bak millet gezi kuru karabalık. E tabi kuru karabalık kardeşim, millete para yok ki.
Halk mı zamı yapıyor?
Halk, yok halk zamı yapmaz. Esnaf zamı yapar. Stokçular yapar.
Ama niye yapıyorlar?
Ama ne yapıyorlar? Yapan da Allah belasını versin. Ben buradan gençlere söylüyorum. Bir sürü ne yapıyor?
Denetim yapmıyorlar mı? Denetim.
Denet...
Abi denetim yok zaten.
Abi adam zaten düşün. Adam BİM'e giriyorsun. Denetim yapıyor. Adama bir trilyon ceza kesiyorsun. La adam zaten günlük sana seksen trilyon para kazanıyor. O trilyon sana ne engeller ki? Adam gelmiş iki gün artık günahını almayayım. Çek köşe. Abi bir dakika ben konuşayım. İnsan kendine yakışanı her zaman yapar.
Abi sence niye tırşıkçı ne anlamı nedir abi?
Ya tırşıkçı işte mesela bize yalakalık yapsan, baba kurban değilsen, arkadan adama küfür ediysen, bilirsen. Adamın ayağını kaydırsa adam tekrar geldi, vay benim ağam, benim paşam yanaşsan. Yanaştıksa adam gitti mi tırşıkçı budur. Yani hakkı gerçek, gerçek tırşıkçılar da kalmamış. Dış güçler ne olduğunu biz bilmiyoruz. Önce bir içeri halledelim, dış güçler zaten gelemez. Biz onu savaşlardan hallederiz. Allah'a çok şükür gençlerimiz çoktur. Biz onu gerekirse süngüyle, nas kazma, kürekle biz bu memleketi aldıksa dış güçlerden biz onu hayda alırız. Dört çıkarmayanın şey.
Peki abi. Peki abi Suriyeliler hakkında ne düşüneceksin? Dedin ki hani kazma kürekle biz aldık dedin ya. Onlar niye ülkelerini savunmadılar?
Abi onları da ona soracaksın.
Sen
Ben ülkemi, memleketimi, bayrağımı, vatanımı savunurum. Ben onların oradan niye kaçtı, niye geldi? Allah herkese de yardım etsin. Kolay değil. Yani bugün insan evini bırakıp da gel buralarda, ya bence, ben kendi fikrimce mantıklı bir şey değil. Ama adamlar niye bıraktı, niye savaşma, niye böyle etmedi? E bugün İsrail meselesi. O kurmancı kufkanıydı, bizi o şeyden salıyorlar ya. Adam fızandan geliyor, adam taş alıyor. Ulan sen bunu neresi vuracaksın?
Dayı bize doğruları söylesin artık, yeter vallahi. Coğrafya dersinde biz şeyi görüyoruz. Gelişmekte olan bir ülke görüyoruz. Ama göç alıyoruz, göç.